Evet, İsmail kardeşim şu an bir tane büyük büyük ihtimal somun yapıştırdı ama.
Komutanıma gelsin.
Ben kardeşim şöyle çekeyim.
İlham abime gelsin.
Ben de şöyle aşağı ineyim. Ne tarafa gidiyor bu?
Suyun yüzüne doğru çık.
Bu tarafa gidiyor herhalde.
Karşına.
Evet, tam karşımızda da inşallah gitmez. Ben şöyle geçeyim. Siz niye göreyim en azından.
Biraz sıkayım olmazsa ya. Ha, suyun yüzünde bak.
Ha, gördüm. Oo, çok güzel. Ha, o tarafa geldi. Evet. Güzel. Evet, somon.
Ay maşallah. Güzel balık.
Evet. Bırak. Evet.
Komutanım sana gelsin. Rastgele.
Eyvallah kardeşim, rastgele. Güzel.